Aydın Milletvekili Ömer Karakaş'a söz veriyorum. Sayın Karakaş, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifinin 14. maddesi üzerine İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Tüm genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle emniyet teşkilatımızın, polislerimizin kangren haline gelmiş sorunları bitmek bilmiyor. Ancak bundan daha önemlisi de maalesef henüz polis olamadan bu çile başlıyor. Nasıl bir çiledir? Bu çileden birçok buradaki milletvekili arkadaşımızın haberi yok. Şimdi ben sizlere anlatayım. Hem bilgilenmiş olun hem de buna mutlak surette bir çözüm bulalım. Şimdi polis okullarına alınırken biliyorsunuz KPSS sınavı, arkasından işte mülakat, ön sağlık vesaire spor eğitimi, bunlar eğitime başlıyor. Eğitime başladıktan sonra bunlar 9 ile 11 ay arasında değişen bir eğitim görüyorlar. Ve eğitime bir hafta kala, yani eğitimin bitmesine bir hafta kala bu çocuklara hiçbir kamera kaydının olmadığı 30-40 saniyelik bir mülakata tabi tutuyorlar. Sonra bu mülakatta birçok öğrenciyi eliyorlar. Şimdi arkadaşlar, madem mülakat yapacaksınız, bu gençlerimize 11 ay niye eğitim veriyorsunuz? Yani bunu baştan yapıyorsunuz zaten. Yani bu o gençlerimizin 11 ay eğitimine, zamanına, vaktine yazık değil mi? Veya başka bir açıdan bakarsak devletimize yazık değil mi? Bu gençlere 11 ay eğitim veriyor, sonra bir mülakat eleniyor. Yani eğitim süresince notlar alıyor. Bu notlarda başarısız oluyorsa tabii ki elenebilir. Ama 30 saniyelik bir sınav, sonra bunu eliyorsunuz. Şimdi aileler seviniyor, çocuk seviniyor. Ben polis oluyorum, 11 ay eğitim gördüm. Daha acısı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Daha kötü bir tarafı daha var. Şimdi yine başka bir boyut, bu gençlere polis okulunu aldıktan sonra bir sağlık raporu istiyorlar. Sağlık raporundan bazılarının kan değerlerinde demir eksiği çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Sonra işte itiraz hakları var, itiraz ediyorlar, yürütmeyi durdurma alıyorlar. Eğitimleri bitiyor bunların. Polis olarak atanıyorlar.
3 yıl, 4 yıl, 5 yıl polislik yapıyor bu çocuklar. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sonra mahkeme kararı geliyor. Diyorlar ki siz geçmişte girdiğiniz o sağlık raporundan elendiniz. Ya 4 sene polislik yapmış çocuk, gencimiz meslekten men ediliyor. Ya bu genç ailesine nasıl anlatacak bunu? Yani ailesine dese ki 4 yıl sonra ben okula devam ettiğim sürede sağlık raporuna girmiştim. İşte itiraz etmiştim. Mahkemeden sonuç geldi. Ben şimdi elendim dese, sizin evladınız olsa inanır mısınız? Ve ailesi, eşi, dostu bu defa diyecek ki ya bu yolsuzluk yaptı, ya bir usulsüzlük yaptı, bunu polislikten attı diyecekler. Peki bu gençlerin hayallerini çalmaya, emeklerini çalmaya hiç utanmıyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir şey olur mu ya? Ya bunlar bizim gencimiz ya. Yani madem mülakat yapacaksın, işin başında yaparsın. Madem sağlık raporu istiyorsun tam teşekküllü, bunu okula almadan önce yaparsın. Sonra okula alırsın, mezun edersin. O insanların da hayallerini çalmazsın, emeğini çalmazsın. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Böyle bir saçmalığa hanginizin vicdanı el veriyor? O yüzden değerli milletvekilleri, bir an önce POMEM mağdurları için geçici 11. madde derhal uygulanmalıdır. Yine sağlık değerlendirmeleri eğitiminden öncelikli olarak verilmeli. Eğitim sonrası yapılan sözlü mülakat mutlak surette kaldırılmalıdır. Bunlar bizim gençlerimiz. Bu gençlere yazık etmeyelim. Yazıktır, günahtır. Tüm genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Karakaş, teşekkür ediyorum.